Merhaba, İslam Akgül ben. Türkiye Wushu Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanıyım. Şu anda Türkiye Wushu Kung Fu Şampiyonası'nı Yalova'da düzenlemekteyiz. Burada şu anda minikler ve yıldızlar kategorisi var. Yaklaşık 2 gün önce Taolu yarışması vardı. Taolu'nun yaklaşık toplam katılımında da 2500'ün üzerinde sporcu katılımı var burada. Ve turnuvamız 15 gün üzerinde sürecek. Şu anda minikler ve yıldızlar katılımı yaklaşık 800'ün üzerinde bir sporcu katılımı var. Bugün de 250'ye yakın iki ringde maç yapacağız. Minikler ve yıldızlar Sanda ve Light Sanda müsabakaları yapıyoruz. Wushu, Kung Fu içinde boks, tekme ve güreş barındıran çok önemli bir branş. Bütün sistemleri içinde barındıran güzel bir branş. Sizin de gördüğünüz şekliyle 5 yaşından başlar ta 70 yaşına kadar burada yarışmacı görebiliyorsunuz. Tabii dövüş kısmında yarışmacı değil, Taolu kısmında yarışan yaşı büyük sporcularımız oluyor. Ringte dövüşen, yarışan, sanda kısmında yarışan sporcularımız 5 yaşla 40 yaş arasında değişiyor. Burada da 5 yaşında başlayan küçük sporcularımız var. Light Sanda ve Sanda 5 yaşla 11 yaş arasında Light Sanda yapılıyor. 9-11 yaştan sonra da Sanda yarışmaları başlıyor ve Sanda biraz daha sert, full temas. Light Sanda daha yumuşak vuruşları var ve turnuvanın devamında gençler ve büyükler kategorisi de başlayacak. Gençler ve büyüklerde de ciddi bir katılım bekliyoruz. Az önce söylediğim gibi 2500'ün üzerinde katılım bekliyoruz. Bu turnuvanın baş mimarı Türkiye Wushu Federasyon Başkanımız Sayın Abdurrahman Akyüz. Abdurrahman Akyüz Başkanımız gerçekten ciddi çalışmalar yaparak her sene ciddi bir sürede ve mükemmel bir katılımla Türkiye şampiyonalarını yapmakta ve buradan çıkan sporcularımız milli takımı dünyada ve Avrupa'da temsil etmektedir. Aynı zamanda uluslararası maçlarda da alt derecelerde olan sporcularımız milli takımı temsil etmektedir. Ve turnuvamız yaklaşık 28 Aralık'a kadar devam edecek. Turnuvamız şu anda bu şekilde eğlenceli, gördüğünüz şekliyle eğlenceli şekilde devam ediyor. Bu ringde gördüğünüz sistem de az önce söylediğim gibi sanda dövüşü, yumruk, tekme ve güreşten oluşan önemli bir güreş. Burada da 30'a yakın hakemimiz maçları yönetiyor. Organizasyon da gerçekten mükemmel. Katılımımız çok iyi. Burada destek veren ve burada hizmet eden, burada kim varsa herkese teşekkür ediyoruz.